Bilin bakalım yine ne oldu. Hayır hayır uyuyakalmadım. Yani geri yattım. Yağmur yağıyor. Selam. Şey ya kamera yamuk. Şey ne yapacağımızı biliyorsunuz zaten. O yüzden yani yaklaşık yedi gündür aralıksız söylüyorum, artık <laughs> söylemeyeceğim. Kardiyo yine yap yine yapamadım çünkü yağmur yağıyor. Yani hasta olurdum. O yüzden gitmedim. De. Ama antrenman sonrası yine kardiyo yapacağım. Oha. Ne yapıyorsun? Ay öyle bebeğim. Doldu doldu gözlerim. Evet. Ben seninle foto çekinmem. <clears throat> Aynen öyle. Tuz. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. O, aynen öyle. Haydi. Dün bir tane abimle video montajlıyorum, tamam mı? Adam doğal halimi gördük, konuşamadım. Adam doğal halimi gördükçe videoda gülüyor. Lan Reel'da da öyleyim. Reel'da da mı sen suratıma bakıp gülüyorsun yoksa? Şimdi buna, şimdi ben buna fondip atamazsam zayıflayamayacağım ve çok iyi bir YouTuber olamayacağım. Hazır mısınız? Buna. Bunu atamam zaten. Bunu atarsam artık olamam çünkü konuşamam. Şimdi bir milyon abone olmam lazım hemen. Perşembe günkü videonun kurgusunu yapacağım. Onu bitireceğim. Ondan sonra şey, bir tane arkadaşım var. Yayıncı o da. Ona emojiler yapacağız. Öyle. Ondan sonra spora falan gideceğim. Kahvaltı yapmak istiyorum, istemiyorum. Karışık. Yapmam lazım ama. Yapabilirim, yapmayabilirim. Yaparsam da söylerim, yapmasam da söylerim. Bu kadar. Bye. Evet evet yani ee, siz söylemeden ben söyleyeyim. Beslenmemi düzene oturtacağım dedim ama oturtamadım. Pişman değilim bu durumdan. Çünkü e, yayınım için yani e, Twitch'te yayın açıyorum biliyorsunuz. Yani ifade atıyorsun ya, sağ chat, az chat, işte S Ş falan filan. Onları ayarladım. Hepsini ayarladım tek tek. Çünkü chatim çok boş duruyordu. Adamlar bana abone oluyor ama hiçbir işe yaramıyor, hiçbir şey yok diye. Şimdi e, saat dört oldu. Diğer videonun kurgusunu yap yapmıştım. Şimdi spora gideceğim. Spordan geleceğim. Yayın açacağım. Sabah erken kalkıp video kurgulayacağım. Ha, bu arada size bir şey itiraf edeyim mi? Yarın manyak bir antrenman videosu geliyor. Bench press rekor sahibi olan Alper olacak. Vitaminsiz Soykan olacak. Ve yakışıklı F S H olacak abi. Manyak bir idman gelecek. Mikrofon falan her şeyi götüreceğim. Bayağı bildiğin ekipman toplayıp gideceğim. Şimdi koştur koştur idmana gideyim. Geleyim, ton balığı yiyeceğim. Protein tozu falan filan içeceğim. Birazcık da bulgur pilavı falan yerim.
O zaman şimdi kapatalım mı? Bu arada çok fena yağmur yağıyordu. Du, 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 eh, konuşamadım. Çok fena yağmur yağıyordu. Yağmur durdu. Artık gidebilirim. İdman sonrası kardiyo falan yaparım. Aç karnına gidiyorum evet. Birazcık bu biraz zorlayacak beni ama yapacak bir şey yok. O zaman idmana gidilsin. <clears throat> Yarınki planı yaptık. Muhteşem bir dörtlü, muhteşem bir idman çıkartacağız. Ya trash talk yapasım var onlara ama yapamıyorum. Çünkü hepsi benden çok daha ağır ve çok daha iyi çalıştığı için götüm yemiyor. Her neyse, şimdi cime gidiyorum. Hava çok soğuk. Dışarısı ıslak. Yolla falan çekim yapamam. Gimbal'ımı yeni almadım çünkü yağmur yağacak. Büyük ihtimalle dönüşte ıslanacağım. O yüzden gimbal almadım. Yani dönüşte ıslanacağım için gimbal almak biraz saçma oldu. Ne oldu? Gel. Gimbal almak biraz saçma oldu. Koluma vurdu ya. Islanacağım için. Gel. Görecek misin acaba? Bir dakika durun göstereyim. Gel. Geç. Geçecek mi? Geç bakalım. Hadi yürü. Hı. Islanacağım için gimbal alma gereğini hissetmedim. Şu an yerleri ufaktan göstereyim size. Çekiş günü. Yine kahvaltı yapmadık. Anasını satayım. Olsun olsun, düzeleceğiz. Pazartesinden sonra düzenli bir şekilde inşallah. Her videoda şey diyorum. Yarın düzeleceğiz. Yarın düzeleceğiz. Yarın düzeleceğiz. Daha o günü göremedik. Hoppa. Şu an mikrofon hafiften ses almaya başlamıştır. Şimdi cime gidelim bir güzel abi. Hak ettiğimiz gibi bir idman yapalım. Sonra gelelim ton balığı yiyelim. Protein tozu falan içelim. Bu arada protein tozum bitti. Yenisini almak istiyorum. dört yüz elli lira olması dışında bir sorun yok. Kahvem bitti. Direkt kafein hapı alacağım. Bu sefer protein tozu almayacağım, şey almayacağım. Kahve almayacağım. Çünkü yeter artık kahve içmek. Zulüm yani. Benim için zulüm. Sevmiyorum kahve içmeyi arkadaşlar. Gerçekten dışarıda da kahve içtiğim zaman keyif almıyorum. O zaman biz şimdi cime doğru böyle pıtı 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 yürüyelim. Cimde bir güzel çekiş günümüzü çalışalım. Çekmeye çalışacağım yine çekebildiğim kadar. Dünkü çektiğim videoda hiçbir şekilde şey yoktu. <laughs> Tripod yoktu. Sağa sola koya koya çektim. Yine aynı şey yaparım büyük ihtimalle. Enerji nasıl sorusunu soracaksanız muhteşem. Gerçekten çok iyi. Ee, videoların daha çok izlenmesi için ne yapabilirim falan onu düşünüyorum. Yarınki video için bayağı bir hazırlık yapmam lazım. Ee, sıkıntı şu. Benim telefonumda bir mikrofon girişi var. Ama nedense onu taktığım zaman kabul etmiyor benim telefon cihazım. Büyük ihtimalle ufak tefek bir e, telefon üzerinden birkaç ayar yaptığım zaman kabul edecek. Ama kurcalamak lazım. Kabul etse bile Ee, yarınki yapacağımız çekimde sesleri temiz almak istiyorum. Ama fitness'ta ne kadar temiz ses alabilirim bilmiyorum. Onu düşünüyorum sabahtan beri. Altyazımı geçerim videoda artık. Yoksa ne bileyim işte e, Salim'e rica ederim ses kaydı alır. Yaka mikrofonuna taktırtırım. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ben her saniye kayıtta olmayacağım. Telefon üzerinden bahsediyorum. Ses kaydını bir kere başlatırız. İdman çıkışına kadar iki saat boyunca ses kaydı olur. Ben de bu sefer her seferinde sesleri dinlemek zorunda kalırım. Ama kaliteli bir şey yapmak istiyorsan bunu yapmak da zorundasın açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Güzel şeyler uğraş gerektirir. Elimizdeki sınırlı kaynaklarla yapabildiğimiz en iyisini yapmak zorundayız. Bu videoya ekstra bir özenmek istiyorum. Çünkü daha çok seviliyor bu tarz videolar. Hem antrenman videosu olacak, hem ekip gerçekten çok komik, çok eğlenceli ve çok tatlı insanlar yani. Hepsini tanıyorum. Hepsiyle sohbetim, muhabbetim var. O yüzden ekstra bir özenesim geliyor. Şimdi cool bir kapanış yapmak istiyorum ama aklıma cool bir kapanış gelmedi.
Selam. Geri geldim. İdmanları çekiyorum bu arada, mutluyum. Tripod ihtiyacım olmadan çekebiliyorum. Şimdicik eve gidiyoruz. Eve gider gitmez ton balıklı bulgur pilavımı gömeceğim yanında salata eşliğinde. Maden suyum bitmek üzere, maden suyu almam lazım. Aa, ondan sonra dünkü videonun kurgu montajını yapacağım. Sonra onu yüklemeye falan bırakacağım gece. Ama kurgu montajı büyük ihtimalle bitiririm. Bu arada her gün çekebilirim idman ya. Köşeye koyuyorum telefonu, çekiyorum anasını satayım. Tripod falan kurmama gerek kalmıyor. Eğer açılardan çok rahatsız değilseniz her gün çekerim. Şimdi koştur koştur eve gidiyorum. Açlıktan öleceğim, hiçbir şey yemedim daha. Biraz gidip fıstıkla duruyorum. Yaptığım şey doğru değil. Öncelikle bunu buradan belirtirim. Sonra bana laf yapmayın. Yaptığın şey doğru değil birader, bir de videomu çek. Evet, farkındayım, doğru değil. Yani yemek yemeden idmana gitmek, böyle hayvan gibi çalışmak hiç doğru değil. Kendimce hayvan gibi. Ama olsun, yaptım. Mutluyum, pişman değilim. Aklım hala yapmadım idmanlarda. Aa, açlıktan öleceğim. Ama pazartesiden itibaren bir düzen oturması lazım. Kesinlikle. Yarın kesinlikle kahvaltı yapmak zorundayım. Çünkü yarın iki powerlifter bir tane yarışmacıyla idman atacağız kardeşim yani. Hazırlıklı olmamız lazım. Şimdi bundan sonra telefon sıkıntı yaratır, rüzgar olur. Ben bir boşlukta yine konuşurum. Ya da evde konuşurum. Benim sağım solum belli olmuyor biliyorsunuz ya. Ben hep konuşuyorum zaten.
Geri geldim, duşumu aldım ve yeşil çayımı koydum. Şimdi kurgu montajımı yapacağım. Kurgu montajımı bitirdikten sonra çıktısını alacağım. Gece de yüklemeye bırakıyorum tam yayınını hazırlayıp. Kurgu montajı yaptıktan hemen sonra da yayın açacağım. Yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Keyifli oluyor, eğlenceli oluyor. Şimdi koştur koştur kurgu montajımı yapayım. Kapanış konuşmasını yayından sonra yaparım.
Öncelikle yazı yazmayacağımı düşündüyseniz çok yanıldınız. Ama şöyle bir yer yapalım. Yazacağım şey belli. Work yazacağım. Hayatta her zaman çalışmamız gerekiyor bence. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa bana like atabilirsiniz. Ve aynı zamanda yorumlarda bana bilgilerinizi paylaşırsanız ben çok memnun olurum ve bu beni çok motive eder. Yayın bitti. Yarın muhteşem bir idman yapacağız. Bir sürü sorun var ama enerjik bir İsa var. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Videoyu buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ederim. Kasam çıldırıyor. Ona bir ayar yapmam lazım yarın. Şu an diğer videoyu yüklüyorum. Sabah da diğer ayarlarını yapacağım. Kasama vurup geliyorum, bekleyin. Yarın da son ayarlarını yapacağım. İşte böyle dakikalarını falan filan açıklamasını falan düzenleyeceğim. Yarınki antrenman için çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Güzel bir kapanış yapalım. Yaptım.